Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Eren Sal, Mehmet Gökhan Bilgiçli.
Vize ilçesinde bulunan yapı, zengin tarih ve kültür varlıklarıyla bezeli ilçenin en karakteristik tarihi varlığı Vize Ayasofya'sı isimleriyle bilinir. Osmanlı'nın fethinden sonra camiye çevrilmiş olan Vize Ayasofya'sı, Bulgar Çarı Simeon'a karşı 894-896'da yapılan harekatta Vize kumandanı olduğu rüyasına girerek ondan özel bir şapel istemiştir. Artık azizlik mertebesine eriştiği kabul edilen kızlar ve kadın heykellerinin yer aldığı bina taş ve tuğladan inşa edilmiştir. Kubbesi 16 köşeli.
Kırklareli geleneksel kültürünü yansıtan bölümlerden oluşan Türk Ocağı Yayla Meydanı, Yayla Parkı'na çıkan yolun solunda bulunur. Üç katlı taş yapı, gösterişli mimarisi ve iç mekandaki süslemeleri ile dikkat çekicidir. Doktor Pederkov'un konağı olarak bilinen yapı, Cumhuriyet kurulduğunda Halk Fırkası'nın mülkiyetine geçmiş, 1932 yılına kadar da Türk Ocağı olarak hizmet vermiştir. Bazense poyra kelimesi hayvanlara koşulan bu arabaların kenarları boyunca yükseltilen direkleri ifade etmek için kullanılır. Bu poyralar üzerinde kilimler, çergeler geçirilerek üzeri kapatılır, korunaklı çadırvari bir arabaya dönüştürülür. Daha çok Kırklareli'nin Pomak köylerinde bu çeşit arabalarla gelin alayı kurulmuştur.
İnşallah çok güzel işler gerçekleştirecek. Ve tabii ki hep söylüyorum, öğrenci kardeşlerimize de bunu söylüyorum. Önemli olan hem sosyal sorumluluğumuz, yani bulunduğumuz olan ortamda etrafımıza bir şeyler verebilmek ve katabilmek. Yani Kırklareli ilindeyiz ve Kırklareli'ne bir şeyler, bir değer katabilmek, bir katma değer katabilmek. Bunu da bugün tabii ki burada görmüş olduk. Yani şu üç yarışmadaki üç eser de Kırklareli'nin tanıtımına bir katkıdır.
İnşallah bundan sonra da bu veya diğer konularda, tabii sadece bu değil, gastronomimiz var, rekreasyon bölümümüz var, rehberlik bölümümüz var, diğer bölümlerimizle beraber insana dokunma çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birer değer üretme çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu arada öğrencilerimizin de iyi yetişmesi için kendimizin de kalite süreçleriyle sürekli iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu devam ettikçe hem bu iyileşme süreci, hem gelişme süreci, hem dokunma süreci, insanın olmadığı bir yerde kıymetli arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Onun için biz insanın olduğu bir ortamı oluşturmamız gerekir. Bu ekolojik ortamı oluşturmamız gerekir. Yani mutlaka insana dokunmamız gerekir. Aksi halde ürettiğimiz şeyleri hiçbir kıymeti ve değeri olmaz diye düşünüyorum. O yüzden inşallah bundan sonra da ürettiğimiz işlerde içerisinde hep insan olsun, katma değer olsun, bir değer olsun. Evet, ödül iki tane. Birinci olunca.